Serdar, zirvenin ağırlığı, zirvenin önemi yarı yarıya azaldı diyebiliriz. İlham Aliyev'in gelmemesi, Haydar Aliyev anıyoruz birkaç gündür sürekli. İlham Aliyev'in gelmemesi bu konuda çok net bir tavır sergilemesi, Türkiye yoksa ben de yokum yanıtını ilettiği ve Türkiye'nin gelmesine özellikle Fransa'nın engel olduğu şeklindeki açıklamalar burada gündeme damgasını vurdu. Bugün bu açıklamaları 2 gündür Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yanıt vermiyordu. Ancak bugün kameraların karşısına geçti, toplantı sonrasında bir açıklama yaptı. Şunu söyledi: öncelikle Türkiye'nin gelmesini veto eden ben değilim. Hiç kimseyi veto etmek gibi bir alışkanlığım yok dedi. İlham Aliyev'in makamına yapılan açıklamada ben o yoksa ben de yokum şeklinde bir açıklama var. Halbuki ikinci konu İlham Aliyev'in bundan önceki zirvelerde Prag'da ve Kişinev'deki zirvelerde Karabağ bölgesinde hiçbir şekilde saldırmayacağını, müdahalede bulunmayacağını, operasyon düzenlemeyeceğini söylediğini, taahhüt ettiğini, ancak Aliyev'in kendi sözünü tutmakla ilgili bir sorunu var, Fransa ile ilgili bir sorunu yok gibi ağır bir cümlede kurdu. Bakalım Bakü'den bu eleştirilere ne tür bir yanıt gelecek. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Macron bir başka soruya da yanıt verdi. Yaptırım isteniyor mu Azerbaycan'a? Zira Clemence Beaune, Avrupa İşlerinden sorumlu bakan, Azerbaycan'da Rusya gibi yaptırım uygulanmasını istemişti. Avrupa Parlamentosu'nda bugün yine Karabağ konusu tartışıldı ve yaptırım uygulansın denildi. Fakat Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yaptırımdan yana olmadığını, Ukrayna'yla, özür diliyorum, Azerbaycan'la konuşmak gerektiğini, diyaloğa devam etmek gerektiğini söyledi. Bugün Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi Aliyev'in katılmaması nedeniyle ağırlığını kaybetti. Ancak bir dahaki zirveye umutlu olduğunu söyledi Macron. Yarın Avrupa Birliği kendi dertlerini konuşmak üzere göç gibi, iklim gibi ve bütçe gibi ve Ukrayna ve Moldova'ya üyelik kapılarının açılması gibi bir takım kararları tartışmak üzere, genişleme konusunu tartışmak üzere yeniden toplanacak. Biz de gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz Serdar.